Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden 16 Ekim sabaha karşı saat 5'i çeyrek geçiyor.
Perşembe.
Balığa geldik. Oltaları şimdi attım. Bekliyoruz bakalım nasiplerimizi. Yanal'la beraber geldik.
Merhaba arkadaşlar. Öner abimle beraber geldik. İnşallah güzel bir av geçirmek istiyoruz.
Hadi bakalım inşallah.
Hadi inşallah rast gelsin.
Oltaları attık az önce. Öyle bekliyoruz ya. Hemen son o ikinci oltayı attım. Videoyu açtım. Daha yeni yani attık yani. Hava sakin.
Ama çok güzel de bir şeyimiz de var abi.
Durgun bir hava var. Durgun bir hava var. Biraz çalkantı olursa daha iyi olacak tabii ki. Ama bu saatlerde genelde hep durgun oluyor. İlerleyen saatlerde hava istediğimiz gibi olacak inşallah. Şimdilik bu kadar diyoruz.
Konserimiz de var.
<laughs> Av yerimiz, onu da söyleyeyim. Cumhuriyet Meydanı'nın sağ tarafındayız. Cumhuriyet Meydanı burada. Hemen onun sağ tarafı. Sağ köşenin küçük balkonda diye tarif ediyorlar burasını. Sağ küçük balkondayız yani. Hadi bakalım, şimdilik durum stabil. Görsel şölen yapıyorlar vallahi kargalar. Evet, Vedat'a bir tane vurdu, çekiyor. Güzel balık galiba. Sedat da kepçeyi almış hemen eline.
Şu olta tutmayı göstermiş şuraya.
Ya abi şunun ağırlığına baksana be. Ne biçim, neyden bahsediyorsun sen ya?
Otlan geliyor, otlan.
Otla geliyor da arkada bak balık.
Otun arkasında balık.
Yani şunun ağırlığına baksana be, otun ağırlığına.
Çek çek, kaldır yukarı biraz. Demin çıkmıştı kurşun. Şöyle bir salla bakalım, kurşun çıkacak gibi. Hafiften biraz çek sal.
Hayır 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 hayır. Hiçbir şey elleme.
İlk önce otları alın ilk önce.
Alamayız otu.
Gelmez abi.
Hayır sen.
Balık orada. Çok güzel balık.
Kaldır lan, yavaş yavaş kaldır.
Çok güzel, çok güzel.
Bekle. Bekle lan. Bekle lan.
Of.
Bırak sen olta, az geri git şöyle bir.
Çok iyi, çok iyi balık. Acele etme, acele etme.
Bekle lan.
Acele etme.
Bekle. Bekle lan, acele etme hiç. Amına kodumun görünmüyor daha. Geçme. Bekle.
Su üstü yapacak şimdi o.
Yapacak. Kopattırma bak. Bekle.
Dur, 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 dur.
Çekme lan.
Ottan çıktı, dur.
Çekme.
Acele etme.
Çekme.
Tamam bizde. Çok güzel. Süper.
Ne ara geçti isimler oldu.
Evet. Çok güzel.
Yani şunların ağırlığından çekemiyorum.
Maşallah, maşallah.
Hem balık ağır hem bunlar ağır.
Oğlum sen çekersen bu koparacak ki zaten.
Hayır
Ey maşallah.
Koparacak zaten o.
Dur. Dur Vedat.
Hızlı bir atış.
Ay maşallah. Çok güzel. Al bakalım şöyle bir pozunu ver bakalım bir.
Bir dakika abi. Tamam, sakinleş.
Sakin ol. Sakin ol.
Sakinleş.
Sakin ol. Bastır üstüne doğru.
Şunun dikenleri var ya sırtındaki.
Bir şey olmaz, üstüne bastır dur ya.
Battım var ya.
Çok güzel.
Sağ ol abi.
Ver pozunu. Şu bezi çıkar böyle, ver pozunu be. Heh. Bak bak bak. Heh. Sıkı tut, sıkı. Erkek gibi tut. Sıkı. Heh. Heh işte poz bu. Ey maşallah. Çok güzel.
Öner abim.
Evet. Bir tane şefte yaptık bakalım.
He? Hemen şefte yapmışsın.
Şefte yaptık Önal. Güzel bir parça.
Maşallah. Maşallah abi.
Yarım kilosu var ya.
Var var abi.
600.
Gözünü seveyim ya.
Eyvallah. <laughs>
Aman aman gelsin. Böyle böyle olsun abi.
Hadi bakalım rast gelsin.
Bizim olsun. Hadi rastgele abi.
Şefte yaptık, arkası dolu işte.
Hadi inşallah.
Buzluk nerede be?
İleride. Buzluğun ilk şeftesi olsun.
O kadar büyük değil.
Evet Öner abi.
Vallahi videoyu kapatmasam olacakmış ha.
Vallahi billahi ya.
<laughs> Daha öbürkünü atmadan ikinciyi çektik.
Ha maşallah.
Hadi bakalım.
Ha açıldı.
Vallahi billahi ya. Daha bak öbürkünü atmadım.
Sabahtan beri.
Daha yemini daha yeni taktım.
<laughs> Daha iyi daha iyi.
Daha atacağım elimde öbürküsü bastı.
<laughs>
Nasip ya.
Vallahi billahi.
Arka arkaya vuruyorlar. Bu biraz daha ufak ama yani bir 400 gramı var.
Ha.
Değil mi?
Var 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 var. Rahat rahat var abi. <laughs> Hadi bunu da atalım.
Hadi gel bunu da atalım.
Şeftesi olsun. Hop. Varan 2.
Yani iki oldu. Bak ikisi de canlı, görüyor musun?
<laughs> Daha yeni. Yeni şey yaptık ikincisini.
Hadi bakalım. Arkası gelir inşallah.
Hadi bakalım. İnşallah. Öner abim. Ne yaptın abi?
Üç dedik ya, Allah'ın gayrı üçtür dedik.
He.
Hadi bakalım. Bu da 400 gram kadar var ya. Yarım kilo kadar değil mi?
Gözünü seveyim. Ha maşallah.
İyi ya, porsiyon işte ya.
Abi yapıyorsun bu sporu.
Porsiyon.
Dayıcım bu çupra mı ya?
Ha, çupra.
Allah Allah, bu ne biçim çupra ya?
Ufak ya onlar. Onlar daha büyüyor ya. Kaba lidaki.
O da kafa değil mi?
Ha. Kaba lidaki. Biraz daha büyüdüğü zaman çupra oluyor. Mesela kiloluk olduğu zaman.
Evet. Kafası küçülüyor da.
Bunun daha biraz daha ufağına bunun lidaki deniyor.
Pirana'ya benziyor ha.
Ona benziyor. Bunun dişleri çok keskin.
Değil mi? Aynı pirana. <laughs> Hadi ya.
Öner abim. Meşhur oluyorsun.
Pişmiş, pişmiş.
What name? Name is Yorsh? Okay.
Vallahi Öner abim. Balığı kapıyorsun. Evet. Görelim.
Üçledik işte.
Üçüncüsü. Varan 3. Hadi bakalım.
Yemek bir tavalık çıktı.
Evet. Öner abi.
Durduk durduk turnaya vurduk.
Evet abi.
Dur çiçim dur.
Oy maşallah. Ay maşallah.
Dur çiçim dur.
Oho yutmuş.
Dur dur.
Ne abi o balık? Çupra değil mi?
Çupraya.
Rastgele.
Sağ ol.
Eyvallah.
Yine öbürkü tarafa geçmiş ya.
Bunu boşaltmış. Oo nasipli gözleri seveyim be.
Hoppala geldi. İnşallah.
Kuzu kuzu. Tahmin?
Kilo üstü ya.
Kilo üstü. Aa bak şeyden girmiş.
Yes.
Çıkarız onu şimdi. Alttan üstten bir yerden.
Almış. Ay maşallah. Ay maşallah. İşte balık budur. Koçum benim be.
Kan oldu ya. Yara bantı var mı?
Lan. Çanta.
Balığın ağzı kanıyor da. <laughs>
<laughs>
Ver balığı. Rahim abi.
Atalım kuzuyu.
Hadi bakalım. 3'tü 4 oldu.
Hadi dördü de atalım. Ha maşallah. Şuraya bak, girmiyor be. Birazcık kan yaptık ama kusura bakma. Hadi bize rast gelsin bakalım. Ne diyorsun?
Durduk durduk balığı turnaya vurduk. Değil mi?
<laughs> Aynen öyle abi.
Sana dedim saatlerim geldi.
İnşallah. <laughs> Hadi inşallah abi. Hadi daha fazlasını inşallah.
İnşallah hadi.
Hadi. Evet Öner abi.
Evet Yenal geldik.
Geldik.
Zurna'nın <laughs> Şimdi her zamanki bizde şey oldu, adet oldu.
Zıt dedi yere. Hadi bakalım.
Biraz kilo tartıyoruz artık.
<laughs> Adet oldu. Biraz da bizim de iddiamız oldu.
Evet. Şimdi
Belki kilo 6 dedim. Öner abi.
kilo altı dedin he. O balığa.
Ben bir kilo 6 gibi. Ben 900-950 gram civarı diye tahmin ettim.
Şu balığa 950 gram diyorsun ha.
Evet.
Bak bence bu balık var ya 1.250 1.300 var.
Evet.
1.250 1.300 var bu balık.
Ben 900-950, ben bir kilo yok diyorum.
Tamam. Kilo yok diyorsun ha.
Evet.
Bak.
Ah, boş.
Bak poşet boş ha.
Ha, ha.
Tamam, poşet boş ya. Poşetin içine koyduk.
Evet.
Koyduk.
Görüyoruz.
Her taraf kan oldu ya. Şimdi gel.
Evet. Şimdi tartı. Şöyle
Sıfırladık mı?
sıfırladık. Evet abi.
Tartıyı da getirelim. Hemen.
Şöyle getirelim. Bir şey olmadığını.
<laughs> 1.250 var dedim değil mi?
Vallahi
1.250 1.300 var dedim. 1.255 gram.
vay maşallah. Vay maşallah. Vallahi.
Ya. Bak.
Baya besili çıktı. Evet.
1.255.
Maşallah maşallah. Toplam hepsi
Toplam da yapalım. Dur.
toplam da yapalım. Bugünkü yakaladığımız balıkların toplam.
Şöyle bir tane kabalidaki tarzında var.
Öner abi şov yaptı.
Bir tane daha şöyle kabalidaki tarzında bir balık daha var.
Evet.
Ve bir tane daha kabalidaki tarzında daha balık var. Bu yarım kilo gelir ama aşağı yukarı.
Aynen.
Şimdi toptan dedin. Toptan da yapalım.
Toplam sıfırlayalım.
Toptan ne diyorsun? Bunun kilosunu gördün.
Abi ben artık bir şey. O da yarım şey dersen 2,5 kilo. Yok 2,5 olmaz. 3 kilo.
3 kilo mu?
3 kilo. Topla.
1,5. 2.750 diyorum ben.
Hadi bakalım.
Sen 3 diyorsun, ben 2.750 diyorum.
Kantar mübarek kantar.
2.600 be. 2.700 diyecektim, 2.750 çıktı ağzımdan.
<laughs> Kantar mübarek kantar kantar.
<laughs> Hadi bakalım.
Vallahi hadi bugünkü nasibimiz bu kadarmış.
Bugünkü nasip bu kadarmış.
Son sözlerini alalım abi.
Valla 1,5 aydan beri, yani 1,5 ay, 2 aydan beri balık avına gidemiyordum. İyi denk geldi yani. Oğlumun yanına gittim Antalya Kaş'a. Orada da gittim balığa da. De buradaki gibi olmuyor yani. Özlemişiz yani sörf kamış atmayı yani. Gerçi bu arada yakalanan balıkların hepsi spinden yakalandı <laughs> arkadaşlar.
<laughs>
Sörfleri hiç yakalayamadık. Olsun, yine biz sörf hastalığı bizde baki yani.
Bak. Aynen. Aynen.
İyi bakalım, hadi görüşürüz inşallah bir dahaki avda. Hepinize rast gelsin.
Evet.